Kano gezisi Uludağ.
Evet kardeşlerim, bugün kano gezisine gidiyoruz. Adı Uludağ. Tamam, arkadaşlarımı çağırıyorum. Bir saat sonra.
Çocuklar, Uludağ'a gidecek, benimle gelecek var mı? Biz geliriz Molly. Öyleyse gidelim Uludağ'a.
Tel Ali Uludağ'a gidiyoruz, sen de gelecek misin? Evet Mıncık. Gidip otobotu da alalım. Bilgecan dede, Uludağ'a gidiyoruz, çok heyecanlıyım. Ben de öyle oğul. Balkız, Kara ve Sivri gelecek mi? Sivri gelemeyecek çünkü çok hasta, evde yatıyor. Balkız geliyor. Kara da geliyor. Tamam Keloğlan. Bir an önce yola çıkalım. Uzun kuyruk, Uludağ'a gidiyoruz, sen geliyor musun? Evet çizgi film makinesi, geliyorum. Kargaya da haber vereceğim. Tamam uzun kuyruk, sen kargaya da haber ver, ben de çıkıyorum. Çocuklar, Uludağ'a geldik, kış oyunlara gideceğiz. Nasıl oyunlar var uzun kuyruk? Nasıl oyunlar var bilmiyorum Mandalina. Arkadaşlar, beni takip edin, dağa çıkacağız.
Bu harika.
Merhaba TRT Çocuk
TRT Çocuk Kahramanları. Burası kızak merkezi. İlk yapmanız gereken kızak yarışı yapacaksınız. Çocuklar, kızak yarışı yapacağız. Herkes hazır olsun. Evet, herkes
Herkes hazırsa 3, 2, 1 başlayın.
Tebrik ederim TRT Çocuk Kahramanları. Yarışı kazandınız. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Çocuklar, Uludağ'da çok eğlendik. Ben bile eğlendim uzun kuyruk.
Devamı için.